Yatırım yapmak amaçlı gittiğimizde ülkemizde ev alırken nelere dikkat etmeliyiz? İlk sorumuz bu olsun. Talha hoş geldin öncelikle. Günaydın.
Hoş bulduk. Merhaba, günaydın.
Şimdi tatil yaklaşıyor. Herkes tatile gidecekler. Tatili yapmışken orada ya denk gelir de bir ev alırız falan diye yatırım amaçlı Almanya'da yaşayan vatandaşlarımız sence nelere dikkat etmeliler?
Aslında bu çok önemli bir konu çünkü bu konuda yıllardır bana çokça sorun iletiliyor. Mesela vatandaş gidiyor, bir projeden bir ev beğeniyor, müteahhitle anlaşıyor, adi yazılı bir sözleşmeyle o yeri alıyor, daha doğrusu aldığını zannediyor. Yani çünkü Türkiye'de Türk hukukuna göre adi yazılı sözleşmeler geçersizdir. Eğer bir yer alıyorsanız bunun tapu dairesinde olması gerekiyor.
Evet, tapuyu alacaksın diyorsun.
Tabii tapuyu alacaksınız. Ha, tapuyu alamıyorsanız bu anlaşmanın hani bir avukata başvurarak gerekirse noter aracıyla yapılması lazım ki sizi güvenceye alması açısından.
Hmm.
Mesela biz şunu çok yaşadık. Müteahhitle bir fiyata anlaşıyorlar.
Evet.
Yıllar geçiyor. Tabii yıllar geçince proje bitmiyor. Ev fiyatları çok yükseliyor. Sonra müteahhit mırın kırın ediyor. Diyor ki ya diyor işte demir arttı, çimento arttı, enflasyon var. Senin vereceğin paranın, verdiğin paranın üstüne bir para daha vereceksin. Yani %100 zam yapıyor üstüne.
Hmm.
Adam diyor ya ben de sana geri veririm diyor. Zaten verdiği para yıllar içerisinde enflasyon oranında erimiş gitmiş.
Eriyor. Evet.
Vatandaşın ciddi bir zararı oluyor burada.
Evet, maddi zarar.
Hatta bazen tapu almak bile kifayet etmiyor, yani yeterli gelmiyor. Çünkü eğer proje bitmediyse, müteahhit de arsa sahibiyle kat karşılığı anlaşma ile bu işi yaptıysa müteahhitin verdiği tapu dahi iptal edilebilir.
Hmm. Aha.
Tabii yani çünkü müteahhit kat karşılığı inşaat sözleşmesiyle arsa sahibine bazı taahhütlerde bulunuyor. Mesela diyor ki ben diyor işte şu kadar zaman içerisinde bunu tamamlayacağım.
Hmm. Şunu yapacağım, bunu yapacağım diyor. Tabii.
O zaman içerisinde tamamlayamazsa arsa sahibinin onunla olan anlaşmayı feshetme hakkı var.
Okey.
Feshedince müteahhide verdiği tapuları geri alma hakkı da var.
Hmm.
Dolayısıyla sizin hiç farkında olmadan sorun size yansımış oluyor. Müteahhidin yapmadığı bir eksiklikten dolayı sizin tapunuza arsa sahibi el koyabiliyor, geri alabiliyor. Onun için yatırım yapmak isteyen, ev almak isteyen, daire almak isteyenler mutlaka bir avukat aracılığıyla bu araştırmayı yapmalıdırlar.
Peki. Sevgili Talha, şimdi arsayı verdik, müteahhit yapıyor ama dediklerini yapmadı içinde. Bu bir ne diyorlar, anlaşma hatası olmuyor mu yani? İnsanlar bu dönem içinde kardeşim sen benimle şu kadar sürede bitireceksin. İşte evimin şurasını mermer, burasını fayans yapacaktın. Ama bunlar da benim istediğim kaliteyi kullanmadın diyerek bir sorun çıkarsa ne yapması gerekiyor?
Şimdi tabii arsa sahipleri noterden eğer kat karşılığı inşaat sözleşmesi yapmışsa arsa sahibinin eli güçlüdür. Yani noter sözleşmesi gereği feshedebilir ve müteahhitin yaptığı masraf bir şekilde kendisine verilerek müteahhit aradan çıkarılabilir. Ama burada Yani Türkiye çok öngörülebilir bir ülke değil. Yani Almanya gibi belli standartlara oturmadığı için her an her şey değişebiliyor Türkiye'de. Onun için uzun süren projelerde bazı sıkıntılar oluyor. Çünkü bugün aldığını müteahhit yarın alamıyor. Demire, çimentoya, birçok şeye zam geliyor.
Evet.
Dolayısıyla bazı müteahhitler öngöremediğinden dolayı projeyi yerine getirmiyorlar. Tabii bu durumda arsa sahibi feshediyor.
Hmm.
Feshettiği için de bu sefer müteahhitten yer almış kişiler de mağdur oluyor.
Hmm.
Bazen de işler çok iyi gidiyor. Mesela 2020-2021'de Türkiye'ye yatırım yapmış insanlar, arsa almış, ev almış insanların 1'e 2, 1'e 3 kazandığını görüyoruz. Ama böyle durumda da müteahhit bu sefer yani şeye göz dikiyor. Yani o kişinin aldığı evi, ya diyor sen benden çok ucuza aldın. Şu anda diyor bunlar 2 kat 3 kat oldu.
Evet.
Biraz daha para vermen lazım diyor.
Evet. <laughs> Bu daha başka bir yönü diyorsun yani.
İşte tabii ben müteahhitle konuşuyorum.
Evet.
Ya diyorum kardeşim sen böyle bir teklif yapıyorsun ki bu senin kar ortağın mı? Hayır. Sen çok kar etsen buna da kar payı verecek miydin? Hayır.
Yok, yok.
E niye? Madem zarara uğradığını söylüyorsun, niye zararını ortak etmeye çalışıyorsun? Sen buna ev satmışsın.
Hmm.
Sırf vatandaşın bilinçsizliğinden yararlanarak ona bir adi yazılı sözleşme vermiş. O da zannediyor ki vatandaş da o geçerli bir sözleşme. Hayır.
Hmm.
Tapu anlamında o sözleşmenin hiçbir geçerliliği yok. Yani tarafların kendi arasında yaptığı sözleşme sadece verilen bedel, o da yazıldıysa içine, onu güvence altına alır.
Hmm.
Bunu vatandaşlar bilmelidirler.
Mesajlar geliyor. İşte yatırım yapalım ama doğru bir zamanda mıyız sevgili Talha? Yani yatırım için doğru bir zamanlama mı? Yani Türkiye'de bir şeyler almak için doğru bir zamanda mıyız? Bizim için önemli olan o. Çünkü fiyatlara bir bakıyorsun. Yani küçücük küçücük daireler için olsun, yazlıklar olsun. Yani ben buraya alacağıma gider Almanya'da alırım ve onu kiraya veririm. Onun parasıyla dünya turu yaparım her sene diyecek şekilde fiyatlar çok yüksek. Zaman nasıl? Doğru mu yanlış mı şimdi?
Ya şimdi tabii öncelikli olarak bu bir yatırım tavsiyesi değildir diyelim. Klasik bütün yatırım uzmanlarının söylediği şey. Ben şahsi kanaatimi söyleyebilirim. Şu açıdan belki doğru zaman olabilir. Şu anda bir nakit krizi var, nakit sıkıntısı var. Dolayısıyla geçen sene bu zamanlara göre karşılaştırırsak hem fiyatların döviz bazında ciddi anlamda düştüğünü görebiliriz. Hem de daha fazla seçenek olduğunu görebiliriz. Dolayısıyla zaten bir şey almayı düşünenler için doğru zaman. Evet.
Hmm.
Çünkü geçen yıldan bu zamana istatistiksel olarak karşılaştırsınlar, döviz bazında ciddi düşüşler var. Ve artık şimdi geçen sene bu vakitler ev sahiplerinin ya da arsa sahiplerinin sözü geçiyordu. Onlar seçiyordu. Şu anda parası olan seçiyor alacak yeri.
Okey.
Dolayısıyla indirim şansları, pazarlık şansları ciddi manada olacak. Çünkü Türkiye'de krediler durdurulduğu için, çok yavaşlatıldığı için insanlar kredi çekemiyor.
Hmm, evet.
Kredi çekemediği için yerli halk çok fazla alamıyor. Ama yurt dışından yatırımcılar istedikleri yerleri istedikleri şekilde alabiliyorlar.
Bir de elde cash para var.
Keş para varsa işte şu anda o kral yani şu anda
Bu evet. Değil mi? Şu an istediği gibi pazarlık payı oluyor diyorsun.
yatırım düşünen için doğru zaman diyebiliriz. Şimdi ben de Bazen bakıyorum gerçekten 2020'de 2021'de ben yatırım yapacağım diyenlerin şu anda çok ciddi, hatta buralarda alınan yerlere göre çok daha kazançlı çıktığını fark ettim, gördüm. Gerçekten Türkiye'de 1'e 2, 1'e 3 katladı bazı şeyler.
Evet.
Şu anda onun o yükselmenin köpüğü gitti yani. O geçen sene zirve yapmıştı, yaz aylarına doğru ciddi bir zirve yapmıştı.
Anladım.
İşte gerek Ukrayna Savaşı'nın etkileri gerekse diğer konulardan dolayı. Ama şu anda parası olan güzel yerler denk getirebilir ama bir uzmana danışmak kaydıyla.
Peki. Yani diyorsun ne olursa olsun öyle kendi başına ben her şeyi biliyorum diye gidersen orada bir yanlış harekette zarara uğrayabilirsin. Uzmanla, her şeyi uzmanıyla yapacaksın. Şimdi dinleyicimizin bir tanesi yine evle ilgili soru sormuş. Diyor ki ya niye ev alayım diyor. Ev alıyorum diyor, kiraya veriyorum. Kiraya verme o zaman sen de, değil mi Talha? Ne diyorsun? <laughs> Kiraya verince evimi kırıp döküyorlar diyor.
Şimdi Vehbi Koç'un bir sözü vardı. Diyordu ki arsa altındır, üstüne bina yaparsan gümüş olur, içine de kiracı koyarsan tenekeye döner.
Evet. <laughs>
Şimdi tabii yani direkt daire alıp kiraya vermek mantıklı değildi bugüne kadar ama bugünkü kira miktarlarına bakınca yani ben yine Antalya özelinde söyleyeyim. Hani 15-20 bin liraya 1+1 daireler kiraya gidiyor. Yani böyle bakınca tabii 15-20 bin lira kiraya gidebiliyor.
Ne diyorsun? Aa, çok para.
İçine 3-5 tane eşya atıyorsunuz. Eşyalı bir şekilde kiraya veriyorsunuz. Ve 15 ile 20 bin lira arası 1+1 bir daire kiralayabiliyorsunuz. Amortismanı çok iyi oluyor bu durumda.
Hmm.
Bir de daire olduğu yerde değer kazanıyor. Ama şimdi az önce söylediğimiz gibi insanlar yatırım yaparken konsept almalı. Mesela artık çok yeni site içerisinde güvenlikli, havuzlu, bir şekilde kapalı havuzlu, kapalı otoparkı olan iki asansörlü, yani çok mükemmel otel gibi siteler inşa ediliyor. Şimdi böyle bir yerden yatırım yapan hem parasına değer katar hem de kiraya verirse kira alır. Ama tutup 30 senelik, 40 senelik bir apartmandan bir daire alan bir şekilde yaptığı yatırımın üstüne koyamadığı gibi zamanla o değer kaybeder. Çünkü Almanya için 30 sene, 20 sene pek bir süre değil ama Türkiye için çok büyük bir süre.
Evet, Türkiye'de.
Yani 30 senelik bir apartman artık ömrünü tamamlamış gözüyle bakılıyor.
Evet, doğru söylüyorsun.
Ama Almanya'da 100 yıllık, 110, 120 yıllık evlere biz Jugendstil Villa diyoruz.
Evet.
Yani böyle o güzelliğini koruyor bir şekilde, hatta daha sağlam diyebiliyoruz yani onlara.
Aynen. Evet. Sağlam yapılıyor. Evet, evet.
Onun için az önce de dediğimiz gibi insanlar yatırım yaparken gerekli araştırmaları yapsınlar, fizibilite çalışmalarını yapsınlar. O zaman kiraya bile verse çok sorun teşkil etmez.
Peki. Sevgili Talha, bu konuyu burada noktalayalım. Bir dinleyicimiz yazmış, Erhan isimli. Benim hiç kafam almadı. Ne demek istediğini sana sorayım bir bilir kişi olarak. Günaydın, benim çocuklarım hem diyor Türk hem de diyor Bulgar vatandaşı. Bulgar vatandaşlığından vazgeçip Alman vatandaşı olabilirler mi demiş Erhan. Yani Yani Avrupa Birliği değil mi Bulgaristan zaten, gerek var mı yani, her türlü hakka sahip oluyor.
Ya şimdi gerek olup olmadığı kendi takdiridir ama ben onun yerinde olsam giderim direkt Alman vatandaşına başvururum. Alman makamları Bulgar vatandaşı olmasını aynı zamanda sorun yaparsa ki yapmaz. O zaman onu düşünsün.
Evet, çifte kabul ediyor.
Şimdi niye bırakmaya çalışıyor ki Bulgar vatandaşlığını?
Evet. Çünkü hayır, çifte vatandaşlık kabul oldu zaten. Yani o yüzden
Haziran itibariyle yürürlüğe girecek tabii. Haziran ayından sonra yürürlüğe girecek.
evet. 3 tane vatandaşlığı olur. Hem Türk, hem Bulgar, hem Alman vatandaşlığı. Daha güzel değil mi?
Ya tabii yani bu daha güzel olur.
Evet.
Yani bırakmasının bir anlamını ben şahsen görmedim yani.
Evet. Biz konuyu kapattık ama çok ilginç bir soru geldi. Hakikaten bu soruyu sormamız lazım. Çünkü deprem bölgesinde yaşayan bir ülkemiz var. Ve diyor ki Mustafa Keleş, günaydın dostlar, iyi yayınlar diliyorum. Sevgili Talha Barut'a da günaydın. Ben Talha Bey'e bir soru sormak istiyorum. Ev alırken depreme dayanıklı olup olmadığını nereden bilebiliriz? Gerçekten bu sözleşme alınabilir mi? Neticede Türkiye deprem bölgesi diyor.
Şimdi deprem bölgesi olmayan yerleri de var Türkiye'nin ama illaki deprem bölgesinde alacaksa zaten yani sözleşmeye ne kadar yazarsa yazsın o ayrı bir konu. Çünkü deprem, doğal afet gibi konular farklı konular. Orada hükümetin ve devletin gözetim yükümlülüğü var. Zaten bu depremden sonra yönetmelikler tekrar değişti. Daha da katılaştı bazı şeyler.
Değişti, evet.
Yani onların denetimi ve kontrolünde olması gereken bir şey. Vatandaş onu denetleyemez, kontrol edemez. Yani vatandaş ne bilecek ne kadar çimento kullanılmış, ne kadar blok yapılmış ya da kaç tane sütun gelmesi lazım.
Aynen. O oradaki belediyenin sorunu yani.
Yani dolayısıyla onların ki zaten o tür yapılar da en az belki 15-20 kişinin imzasıyla olabilecek şeyler.
Geçiş yapıyor, evet.
Yani sürekli kontrol, sürekli kontrol ama depremden sonra bu birazcık daha katılaştırıldı.
Sıkılaştılar, evet.
Yani tabii bir de deprem sigortaları var. Vatandaş hani deprem sigortasındaki miktarı yükselterek o konuda birazcık zararını izafe edebilir.
Evet, düşürebiliriz, evet. Peki sevgili Talha, Baklavacı Turgay diyor ki zaten öleceğiz diyor. Niye yatırım yapayım? O zaman çalışma da kardeşim yani. Değil mi? Yani çalışma da yani. Bu kadar basit. İşe güce gitme yani. Ama emeklilik hala yatırım olarak cazibesini sürdürüyor mu? Sana onu soralım.
Ya şimdi tabii öncelikli olarak emeklilik aslında bir yatırım aracı diye tabir etmek benim çok hoşuma gitmiyor. Emeklilik aslında bir sosyal haktır, sosyal güvencedir. Ama yatırım gözüyle bile baksanız şu kritere bakmak lazım. Şimdi genellikle iş adamları bir yatırım yaparken 13 sene kriterine bakar. Bir şey kendini 13 seneden önce amorti ediyorsa o karlı bir yatırımdır. 13 seneyi aşıyorsa bir düşünürler. Ama bazı hususlar vardır ki o kritere bile tabi değildir. Diyelim ki Hamburg'dan bir ev alırsınız, kiraya verirsiniz. Belki 30 senede amorti eder. Ama o bir kıymettir, bir değerdir. Çünkü kendi kendine de değeri artan bir faktördür. Yani sadece o amortismana bakmazlar. O iş adamları gider 30 senede amorti etse de yine de ev alır mesela.
Şimdi emeklilik de böyle. Yani birincisi az yatıran 3 senede 6 senede amorti edebiliyor. 3 sene ile 6 sene arasında, çok yatıran 10-11 senede yine amorti edebiliyor. Dolayısıyla her halükarda 13 sene kriterinin altında kalıyor. Yatırım gözüyle baksanız bu avantajı sağlıyorsunuz. Ama bir de başka yönleri de var emekliliğin.
Evet.
Yani emeklilik aynı zamanda bir sağlık güvencesi demek.
Sağlık tabii.
Sağlık güvencesi Almanya'da dahi geçerli demek. Şimdi bazı iş adamları var burada 800-900 euro sağlık kasasına para ödüyor.
Aynen. Tabii. Tabii.
Bu kişiler Türkiye'den emekli olduğunda 800-900 euro oradan bir avantaj sağlıyor. 300-400 euro da Türkiye'den bir aylık bağlansa bu kişinin zaten yatırdığı parayı 2 senede, 1 senede, 3 senede çıkarma garantisi ortaya çıkıyor.
Evet. Ortam oluyor. Evet.
Dolayısıyla bu gözle baksanız bile aslında çok güzel bir yatırım aracı. Fakat tabii ki vatandaşların kafasını karıştıran şu: onlar Sosyal Güvenlik Kurumu'na ya da ataşeliklere gidip sorduklarında önlerine 80-90 bin euro gibi rakamlar çıkarılıyor.
Hmm.
Vatandaş da diyor yani bu kadar para etmez değmez diyor. Aslında o kadar para bile değer ama bu vatandaşın o kadar para ödemesine gerek yok. Bu vatandaşlar bir avukata, bu işi bilen uzman bir avukata başvurduğunda o istenen rakamların yarısına kadar da düşürme şansları oluyor. Çünkü farklı farklı emeklilik çeşitleri var. SSK emekliliği var, Bağkur emekliliği var. Şimdi o SGK memuru Bağkur'a göre hesap ediyor. Ama vatandaşın SSK'dan olma hakkı varsa doğrudan doğruya yarı yarıya fiyat düşüyor. Maaş daha da yükseliyor. Dolayısıyla çok ciddi bir avantaj elde ediyor.
Evet.
Böylece amortismanı diyelim 10 sene olacağına 5 sene, 4 sene oluyor ya da 6 sene oluyor. Yani dolayısıyla bu tür kriterlere dikkat ederek yatırım yaparlarsa ya da emeklilik yaparlarsa kendilerinin menfaatine olacaktır.
Evet. İlginç bir soru var. Acaba mümkünse benim bu iki soruma cevap yazma imkanınız var mı diye sormuş. Dinliyor galiba. Biz yazamıyoruz ama dinliyorsa. Avustralya'da yaşayan bir vatandaş gidip Almanya'da araba alıp Türkiye'ye turistik amaçlı 2 yıllığına götürebiliyor mu? 2 veya Avrupa'da herhangi bir ülkeden kiralayarak, sözleşme yaparak 2 yıllığına Türkiye'ye götürebilir mi diyor. Avustralya'dan ama bu. Avusturya değil, Avustralya.
Bu arada seni tebrik ediyorum. Yani ta Avustralya'dan dinleniyorsun.
Yani. Evet, başka bir kıtalardayız yani.
Yani şu anda orada saat kaç ama bilmiyoruz.
Evet, bilmiyoruz.
Tahsin Bey'e de buradan selamlar, Hamburg'dan selamlar. Şöyle diyelim Tahsin Bey, evet, eğer 6 aydan fazla yurt dışında yaşadıysa, arabayı ülkeye soktuğu an itibariyle 6 aydan fazla yurt dışında geçmişi varsa ve oturumu varsa ülkeye sokabilir. 2 yıl Türkiye'de tutabilir. Fakat bir şekilde arabayı bırakıp yurt dışına çıkacağında gümrüğe taahhütnamede bulunması lazım. Benim arabam filanca yerde evimin önünde park halinde, başkası tarafından kullanılmayacak diye taahhütte bulunması gerekiyor.
Hani bu taahhüt için bize de başvurabilir. Bu taahhüdü biz de onun için yapabiliriz.
Evet.
Ama bunu yapmadan çıkarsa o arabanın değerine göre bir ceza ile karşı karşıya kalabiliyor.
Evet. Arabayı orada bırakır yani. Öyle cezalar geliyor.
Arabanın değerine göre çok yüksek cezalar gelebiliyor, evet.
<laughs> Evet, evet. Bir soru daha gelmiş. İlyas Bey göndermiş. Hemen onun sorusunu da cevaplayalım. Günaydın Sayın Talha Barut'a bir sorum var diye gelmiş. Almanya'da emekli olan bir kişi şu anda emekliyken Türkiye'den de emekli olma şansı var mı? Yani burada emekliymiş kendisi. Türkiye'den olabilir mi?
<laughs> 1 milyon insan var bu durumda olan.
Yani yapma. Ha, yatırım amaçlı güzel diyorsun.
Emekli olan, emekli olan.
Evet.
Tabii ki iki taraftan emekli olmak mümkün.
Yani.
Yani bazısı şunu düşünüyor. Ben Türkiye'den emekli olsam Almanya'daki emekliliğime bir zarar olur ya da buradan emekli olamam gibi düşünüyor.
Hmm.
Hiç alakası yok. Yani bir insanın hem Türkiye'de hem Almanya'da aynı anda emekli olup aynı anda emekli maaşı alması mümkün.
Hmm.
Hatta bazı dullara ben 4 maaş bağladığımı bilirim.
Ne diyorsun Talha?
Maşallah.
<laughs> Evet.
Kendi maaşı Almanya'dan, eşinin maaşı Almanya'dan, kendi maaşı Türkiye'den, eşinin maaşı Türkiye'den. 4 maaş alan
Dur, dur, kadınlar
Zengin bu adam o zaman.
dullar da var.
erkekleri öldürürler, böyle şey duydum. <laughs>
Erkekler için de geçerli ama bu. <laughs>
Aa, o.
Ama abi çok iyiymiş.
<laughs> Evet, evet, tabii.
Dört tane maç daha daha ne isterim? Hayatım boyunca çalışmam o zaman.
Tabii. Sen de baklavacı Turgay gibisin ya. Zaten öleceğiz, çalışmam diyor. <laughs> Dinleyicilerimize toparlayacağımız sırada ne tavsiye ediyorsun?
Şimdi ben şunu gördüm.
Bak ölüm de var ama adam biz ne olursa olsun yani bir şeyler yatırım yapmak zorundayız. Çocuklarımız var yani, gelecekte yaşlanacağız, çalışamayacak durumda olacağız. Senin tavsiyelerini alalım, yayını bitireceğiz çünkü.
Şimdi Almanya'da yaşayan biri olarak ilk defa son 1-2 yıldır dövizde enflasyonu hissettim.
Evet.
Yani paranız dövizde durduğu yerde kalırsa dün aldığınızı bugün alamıyorsunuz.
Evet.
Döviz bazında dahi alamıyorsunuz. Ben bunu daha önceki yıllarda hissetmiyordum ama ilk defa hissettim bunu. Dolayısıyla zaten parası olan bankada bekleten kişiler mantıklı yatırımlar yaparlarsa parasına para katabilirler. Ama mantıklı yatırım yapmazlarsa, öyle bırakırlarsa o parayla bugün aldığını yarın artık alamaz.
Yarın alamaz diyorsun.
Buna dikkat etmeleri lazım.
Evet.
Bir de az önce bana da çok mesaj gelmiş ama vatandaşların şuna dikkat etmesi lazım. Vatandaş banka hesap kartlarını cebine koyuyor. Hesap cüzdanlarını cebine koyuyor. Türkiye'den buraya geliyor. Buradan Türkiye'ye gidiyor.
Hmm. Hmm.
Eğer gümrükte bir kontrole denk gelirlerse gümrük memuru bu kartların hepsinin fotokopisini çekiyor.
Ve ondan sonra evet.
Bunu maliyeye gönderiyor. Sonra maliyeden bu kişiye yazı geliyor. Hatta geçen bir müvekkilim ceza yemiş.
Hmm.
Tek suçu yani para mara taşımamış, altında taşımamış. Hesap cüzdanı cebindeymiş.
Evet ama orada paralar var.
Hesap cüzdanı cebinde diye yani hesap cüzdanından dolayı ceza yemiş kendisi ve şu anda da soruşturma geçiriyor.
Tabii. Hmm. Evet.
Yani dolayısıyla insanların dikkat etmesi lazım, mantıklı hareket etmesi lazım.
Dikkatli olalım. Hmm.
Yatırım yaparken de yani aldığınız şey az buz şey değil. Yani evden bahsettik, arsadan bahsettik, emeklilikten bahsettik.
Evet.
Bunların hepsi hani bir şekilde 40 bin euro, 50 bin euro ile 100 bin euro arasında şeyler. Yani bu konuda bir bilir kişiye danışmayı çok görmesinler kendilerine.
Evet.
Çünkü diğer türlü çok daha büyük zararlara uğrayabilirler.
Uzman.
Bunlara da dikkat etmelerini tavsiye ediyorum.
Peki çok teşekkür ederiz Talha. Kerim hemen